Hepimiz gün içinde onlarca, hatta yüzlerce karar veriyoruz. Ne yiyeceğimizden tutun da trafikte hangi yoldan gideceğimizi.
Paramızı neye harcayacağımıza kadar.
Aynen. Ve çoğumuz bu kararları en mantıklı şekilde verdiğimizi düşünmeyi seviyoruz. Ama
Gerçekten öyle miyiz?
işte soru bu. Acaba beynimiz bize ne kadar dürüst? İşte bugün sizin için hazırladığımız bu incelemede karar mekanizmamızı bir masaya yatırıyoruz.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklarla bir iktisatçının zihinsel araç setini kuşanıp kendimize dışarıdan bir gözle bakacağız. Bu yolculuktaki rehberimiz de Profesör Randall Bartlett'in bir iktisatçı gibi düşünmek üzerine hazırladığı ders notları.
Amacımız da bu notlardaki temel ilkeleri kullanarak sadece ekonomiyi değil, kendi davranışlarımızı
Ve etrafımızdaki dünyanın işleyişini daha derinlemesine anlamak. Bu bir nevi olayların ardındaki gizli mekaniği, o görünmez bağlantıları ortaya çıkarma çabası olacak.
O zaman başlayalım. Bu zihinsel araç setinin en temel parçası ne? Kaynaklar diyor ki, her şey tek bir basit ama çok güçlü ilkeyle başlıyor.
İnsanlar teşviklere yanıt verir.
Evet, kulağa çok bariz geliyor ama sanırım gücünü tam olarak kavramıyoruz.
Kesinlikle. Teşvik dediğimiz şey sadece para olmak zorunda değil, değil mi? Sevgi, sosyal statü, ahlaki bir tatmin.
Ya da sadece bir işi daha kolay yapma isteği.
Hepsi birer teşvik. Bir şirket çalışanlarına prim verdiğinde daha çok satış yapmaları ya da bir çocuğa ödevini yaparsa oyun oynayabileceğini söylediğinizde ödevini yapması.
Davranışı yönlendiren her şey bir teşvik aslında.
Tam olarak. İktisatçının yaptığı da bu teşviklerin izini sürmektir. Bir davranış görüyorsanız ardındaki teşviki arayın.
Bu aslında madalyonun bir yüzü, yani bizi neyin harekete geçirdiği. Ama kaynakta hemen ardından gelen bir ilke daha var ki, o da sanki madalyonun diğer yüzü.
Bedava öğle yemeği diye bir şey yoktur.
Aynen o. Yani her seçimin bir bedeli vardır. Bu iki ilke günlük hayatta en çok nerede çarpışıyor?
Harika bir bağlantı. Bu ikisi sürekli bir dans halinde. Diyelim ki bir mağaza ilk 100 kişiye bedava kahvaltı diyor.
Bu bir teşvik.
Evet. Ama o kahvaltı gerçekten bedava mı? Oraya gitmek için harcadığınız zaman, yaktığınız benzin, o sırada yapabileceğiniz başka bir şeyden.
Mesela uyumaktan ya da çalışmaktan vazgeçmeniz.
İşte bunların hepsi birer maliyet. İktisatçıların fırsat maliyeti dediği şey tam olarak bu. Yaptığınız seçimin bedeli, o seçim yüzünden vazgeçtiğiniz en iyi ikinci alternatiftir.
Yani o bedava kahvaltının maliyeti benim için değerli olan o yarım saatlik uyku olabilir.
Kesinlikle.
Anladım. Yani her teşvik bizi bir şeye doğru çekerken her zaman bir şeylerden de uzaklaştırıyor.
Peki bu ilkeler arasında belki de en akıl almaz olanı öngörülemeyen etkiler. Kaynakta öyle bir örnek var ki ilk okuduğumda imkansız dedim.
Şu Tahran meselesi mi?
Evet, yani 1979'da Tahran'daki bir elçilik krizinin ondan binlerce kilometre uzaktaki bir Amerikalının dişçi faturasını nasıl arttırdığını bir düşünün. Bu ikisi arasında nasıl bir bağ olabilir ki?
İşte iktisadi düşüncenin güzelliği burada ortaya çıkıyor. Bu tam bir zincirleme reaksiyon. Şöyle düşünün, Tahran'daki kriz Orta Doğu'da büyük bir savaş çıkabileceği korkusunu tetikliyor.
Tamam.
Bu belirsizlik ortamında insanlar paralarını güvende tutmak için ne yapar?
Altın, gümüş gibi değerli şeylere yönelir.
Aynen öyle. Altın ve gümüşe hücum ederler. Bu ani talep fiyatları fırlatır. Buraya kadar tamam.
Peki gümüşün dişçilikle ne ilgisi var?
Gümüş başka nerede kullanılıyor? Diş hekimliğinde kullanılan dolgu malzemelerinde ve röntgen filmlerinde.
Aa, doğru.
Gümüş fiyatları artınca bu malzemelerin üretim maliyeti de artıyor. Sonuç, dişçiniz bir sonraki dolgunuz için sizden daha fazla para istemek zorunda kalıyor.
İnanılmaz. Tahran'daki bir politik olay benim ağzımın içindeki bir metali daha pahalı hale getiriyor.
Bu görünmez iplerle birbirimize ne kadar bağlı olduğumuzu gösteriyor.
Ve sanırım bu kaynakta bahsedilen bir başka ilkeyle de ilişkili. İstenmeyen sonuçlar yasası.
Hah, evet.
Bir şeyi düzeltmeye çalışırken farkında olmadan başka bir soruna yol açmak gibi.
Tam olarak öyle. Kırmızı ışık kameralarını düşünün. Amaç ne? Kavşaklardaki tehlikeli kazaları azaltmak.
Evet, mantıklı.
Başarılı oluyor mu? Oluyor. O tür kazalar azalıyor ama istenmeyen bir sonuç doğuruyor.
Nedir o?
Sürücüler kamelaya yakalanmamak için sarı ışıkta aniden frene basıyor. Bu da arkadan çarpma kazalarının sayısını artırıyor.
Anladım. Bir sorunu çözerken başka bir sorun yaratıyorsun.
Aynen. Bu yüzden iktisatçılar genellikle hiç kimse tam olarak kontrol sahibi değildir der. Milyarlarca insanın etkileşimde olduğu bir sistemde her sonucu öngörmek imkansızdır. Biraz alçak gönüllü olmak gerekir.
Peki bu ilkeleri anladık diyelim ama bunları analiz etmek için kullandığımız temel varsayımlar neler? Kaynak üç kavramdan bahsediyor: rasyonellik, marjinal analiz ve optimizasyon. Ama şu rasyonellik meselesinde bir durmak lazım. İktisatçılar gerçekten hepimizin rasyonel olduğunu mu varsayıyor? Yani ben dün gece sırf canım çektiği için dolaptaki son dilim pastayı yediğimde pek rasyonel davranmıyordum sanki.
Bu çok yerinde bir itiraz.
Bu varsayım gerçek hayatla ne kadar örtüşüyor?
Şöyle ki, iktisatçıların rasyonellikten anladığı şey bizim günlük dilde kullandığımızdan biraz farklı.
Nasıl yani?
Kimse bir robot gibi duygusuzca ve her zaman mükemmel kararlar verdiğimizi iddia etmiyor. Rasyonellik burada şu anlama geliyor.
Bir hedefiniz var ve o hedefe ulaşmak için elinizdeki seçenekleri değerlendirip size en yüksek net faydayı sağlayacağını düşündüğünüzü seçiyorsunuz.
Tamam.
Sizin o anki hedefiniz neydi?
O pastayı yemek.
O pastayı yemenin vereceği hazdı. O an için uzun vadeli diyet hedefinize göre o hazza daha çok değer verdiniz. Kararınız kendi o anki hedefinize göre rasyoneldi.
Anladım. Yani iktisat hedeflerimin ne olması gerektiğini söylemiyor.
Hayır, sadece o hedeflere nasıl ulaştığınızı analiz ediyor.
Tamam, bu daha mantıklı geldi. Peki ya marjinal analiz? Bu ne demek?
Marjinal analiz de şu demek, kararları hep ya da hiç şeklinde değil, küçük adımlarla yani marjda alırız.
Örnek verebilir misiniz?
Kaynaktaki benzin fiyatı örneği çok iyi. Benzin fiyatları diyelim ki iki katına çıktı. Araba kullanmayı tamamen bırakır mısınız?
Hayır, tabii ki bırakmam. İşe gitmem lazım.
Bırakmazsınız ama belki hafta sonu sırf gezmek için yaptığınız o uzun yolculuktan vazgeçersiniz. Ya da markete yürüyerek gidersiniz. Yani en az değerli gördüğünüz araba yolculuklarınızı elemeye başlarsınız.
Anladım. O bir sonraki adımı düşünüyorum.
İşte o bir sonraki birimi yani marjinal birimi değerlendirerek karar verirsiniz. Optimizasyon da bu dengeyi bulmaktır. Hayatta kalmak için tüm paranızı sadece yemeye ya da sadece barınağa harcamazsınız. Her ikisinden de size en uygun faydayı sağlayacak kombinasyonu bulmaya çalışırsınız.
Anlıyorum. Yani bireyler kendi hedeflerine göre küçük adımlarla en iyi dengeyi bulmaya çalışıyor. Peki herkesin kendi aklına göre en mantıklı olanı yapması nasıl oluyor da bazen herkes için berbat bir sonuç doğurabiliyor?
Aa, evet.
Kaynakta bunun için klasik bir örnek var. Mahkumun ikilemi.
Evet, bu oyun teorisinin en ünlü ve en düşündürücü problemlerinden biridir. Bireysel rasyonelliğin kolektif bir felakete nasıl yol açabileceğini çok net gösterir.
Bir canlandıralım mı senaryoyu?
Canlandıralım. Siz ve bir ortağınız bir suçtan yakalanıyorsunuz. Polis sizi ayrı odalara koyuyor ve konuşmanıza izin vermiyor.
Tamam.
Sonra ikinize de aynı teklifi sunuyorlar. Bak, ortağın hakkında ötersen ve o sessiz kalırsa sen bir yıl yatarsın, o 8 yıl.
Cazip.
Eğer ikiniz de birbirinizi satarsanız ikiniz de dörder yıl yatarsınız. Ama eğer ikiniz de ağzınızı bıçak açmazsanız elimizde yeterli delil olmadığı için ikinize de sadece küçük bir suçtan ikişer yıl verebiliriz.
Tamam dur, şimdi kendimi o mahkumun yerine koyuyorum. Ortağımın ne yapacağını bilmiyorum. İki seçeneği var. Ya konuşacak ya da susacak.
Evet.
Eğer ortağım konuşursa benim için en iyi hamle ne? Ben de konuşursam 4 yıl, susarsam 8 yıl yatarım. Demek ki konuşmak daha iyi.
Mantıklı.
Peki ya ortağım susarsa? O zaman ben konuşursam bir yıl, susarsam 2 yıl yatarım. Yine konuşmak daha iyi.
Yani ortağım ne yaparsa yapsın, benim kişisel çıkarım her zaman konuşmaktan yana.
Aynen öyle. Ve ortağınız da sizinle tıpatıp aynı mantığı yürüttüğü için o da konuşmayı seçecektir.
O da konuşmayı seçecek.
Sonuç, ikiniz de konuşursunuz ve 4'er yıl, yani toplamda 8 yıl ceza alırsınız.
Oysa ikimiz de sussaydık, toplamda sadece 4 yıl yatacaktık.
İşte bu. Bireysel olarak en rasyonel görünen strateji ikiniz için de daha kötü bir sonuca yol açtı.
Bu gerçek hayatta nerede karşımıza çıkıyor?
En klasik örneği ortak malların trajedisidir. Mesela okyanuslardaki balık stokları. Her balıkçı, diğerleri avlanmayı azaltsa da azaltmasa da ben ne kadar çok balık tutarsam o kadar kâr ederim diye düşünür.
Herkes böyle düşününce,
Herkes bu bireysel rasyonel mantıkla hareket edince ne olur? Balık stokları tükenir ve sonunda herkes kaybeder.
peki çözümü ne bunun?
Çözüm teşvikleri değiştirmektir. Kaynakta anlatılan İzlanda'daki balıkçılık kotaları sistemi müthiş bir örnek. Her balıkçıya avlayabileceği balık miktarı için devredilebilir, satılabilir bir kota veriyorlar.
Yani o kota balıkçının bir malı oluyor.
Stoklarının sürdürülebilirliğiyle ilgilenmeye başlıyor. Bireysel çıkarı kolektif çıkarlarla aynı hizaya getiriliyor. Teşvikler değişince davranışlar da değişiyor.
Bu müthiş bir nokta. Ama bazen doğru davranışı seçmek için doğru teşvike sahip olsak bile elimizde yeterli bilgi olmuyor. Hatta kaynakta dendiği gibi bazen bilmemeyi seçmek daha rasyonel olabiliyor.
Evet.
Bu nasıl mümkün olabilir?
Buna optimal cehalet seviyesi deniyor. Bilgi edinmek de maliyetli bir iştir. Zaman ve çaba gerektirir.
Doğru.
Örneğin, sinemada hangi filmi izleyeceğinize karar verirken haftalarca araştırma yapmazsınız. Çünkü harcayacağınız çaba o mükemmel filmi bulmanın size sağlayacağı ek faydadan daha fazladır.
Ama bir ev alacaksam işler değişir.
Tabii ki ciddi bir ameliyat olacaksanız bilgiye yatırım yapmak son derece rasyoneldir. Yani bilgi edinmenin marjinal maliyeti, sağlayacağı marjinal faydayı aştığı noktada durmak mantıklıdır. Bazen biraz cahil kalmak daha verimlidir.
Bilgiyle ilgili en büyük sorunlardan biri de dengesiz dağılması sanırım. Kaynak buna bilgi asimetrisi diyor ve ikinci el araba piyasası örneğini veriyor. Bu gerçekten aydınlatıcıydı.
Kesinlikle. Nobel ödüllü bir çalışmanın konusudur bu. Piyasada satıcı arabanın gerçek durumunu bilir. Yani sorunlu bir limon mu yoksa sağlam bir cevher mi bunu bilir.
Ama alıcı bilmez.
Alıcı bunu bilemez. Alıcılar da aptal değildir. Bu durumu bilirler ve en kötü senaryoyu varsayarlar. Bu araba muhtemelen sorunludur diye düşünüp düşük bir fiyat teklif ederler.
Bu durumda ne oluyor?
Arabası gerçekten cevher olan iyi niyetli satıcılar, benim sağlam arabamı bu komik fiyatı mı veriyorlar diyerek arabalarını piyasadan çekerler. Geriye ne kalır?
Orantısız bir şekilde limonlar.
Aynen, buna tersine seçim denir, kötü olan iyi piyasanın dışına iter.
Peki bu limon sorunu sadece arabalar için değil, her türlü hizmet için geçerli o zaman. Bir yazılımcının portfolyosunu göstermesi ya da bir restoranın beğenmezseniz para iade demesi.
Harika bir gözlem.
Aynı mantıkla mı işliyor?
Tam olarak bu. Bunlar bilgi asimetrisini kırmak için kullanılan sinyal verme mekanizmalarıdır. Satıcı, alıcıya güvenilir bir sinyal göndermeye çalışır.
Garanti vermek gibi.
Evet, bir araba satıcısının garanti vermesi aslında bir tür rehine sunmasıdır. Arabamın kalitesine o kadar güveniyorum ki eğer bozulursa masrafın bir kısmını ben karşılayacağım diyor.
Anladım. Hepsi karşı tarafa ben bir limon değilim, bir cevherim demenin yolları.
Aynen öyle.
Tamam. Yani karar denklemimizde teşvikler, fırsat maliyetleri ve sahip olduğumuz bilgi var. Ama gözden kaçırdığımız bir faktör daha var. Zaman. Kaynakta paranın bir de zaman değeri olduğundan bahsediliyor.
Evet, bu çok kritik. Bugün elinizdeki 1000 TL, bir yıl sonra size verilecek 1000 TL'den daha değerlidir. Neden?
Çünkü bugünkü parayı yatırıma dönüştürebilirim.
Kesinlikle. Hemen şimdi bir yere yatırıp faiz kazanmaya başlayabilirsiniz. Bir yıl sonra o para zaten 1100 TL olabilir. Bu yüzden gelecekteki paranın bugünkü değerini hesaplarken hep bir iskonto uygularız.
Ve bu durum bileşik faizin gücünü ortaya çıkarıyor.
İnanılmaz gücünü. Sadece ana paranızın değil, kazandığınız faizin de size faiz kazandırmasıdır bu.
Kaynaktaki Ben Franklin örneği bu konuda gerçekten akıl almaz.
Değil mi? Franklin, vasiyetinde Boston şehriyle küçük bir miktar para, yaklaşık 500 dolar bırakıyor ama bir şart koşuyor. Bu paraya 200 yıl boyunca dokunulmayacak.
200 yıl.
Evet. Süre dolduğunda o mütevazi 500 dolar, bileşik faizin gücüyle tam 6,5 milyon dolara dönüşmüş.
İnanılmaz. Bu zamanın ve sabrın finansal getirisinin ne kadar muazzam olabileceğinin en çarpıcı kanıtı.
Kesinlikle.
Bu anlattıklarında çok güzel, çok mantıklı bir model kurduk. Ama dürüst olalım. En başından beri etrafında dans ettiğimiz bir konu var.
Nedir o?
Modeller bizi rasyonel varlıklar olarak görüyor ama benim kendi beynim çoğu zaman en büyük düşmanım gibi davranıyor. Kaynak da bunu açıkça söylüyor. Düşman biziz.
Evet, işte burada davranışsal ekonomi devreye giriyor. Bu alan, iktisadın rasyonel modelinin gerçek hayatta neden sık sık işlemediğini psikolojik deneylerle açıklıyor.
Ve evet, en büyük sabotajımızın kendi zihnimiz olduğunu gösteriyor.
Kendi zihnimizdeki yerleşik ön yargılar ve eğilimler, evet. Örneğin kayıptan kaçınma eğilimi. Deneyler tekrar tekrar gösteriyor ki 100 lira kaybetmenin verdiği acı, 100 lira bulmanın verdiği hazdan yaklaşık iki kat daha güçlü.
Bu çok şeyi açıklıyor. Neden borsada hissem biraz düşünce panik olup sattığımı ama biraz yükselince daha da yükselir diye beklediğimi.
Tam olarak bu. Ya da neden 20 lira kaybetmeyi 20 lira bulmaya tercih ettiğinizi.
Aynen öyle.
Bu eğilim matematiksel olarak karlı olabilecek yani rasyonel riskler almamamızı engelliyor.
Bir diğeri de çıpa etkisi. Bir restoranda menünün en başına neden absürt derecede pahalı bir şarap veya biftek koyduklarını hiç düşündünüz mü?
Genelde kimse almaz onu.
Kimse sipariş etmese bile o oradadır çünkü o 500 liralık biftek sizin normal algınıza bir çıpa atar. Ondan sonra menüdeki 250 liralık yemek size birden çok daha makul görünmeye başlar.
O çıpa olmasaydı belki 250 liralık yemeği de pahalı bulacaktım.
Muhtemelen.
Statüko etkisi de bana çok tanıdık geldi. Kaynaktaki örnek çok çarpıcı. Üniversite profesörlerinin yarısı kariyerleri boyunca emeklilik fonu dağılımlarını bir kez bile değiştirmiyormuş.
Evet, bu ataletin gücüdür. Bir karar verdikten sonra koşullar tamamen değişse bile o kararı yeniden gözden geçirme zahmetine katlanmıyoruz.
Telefonumdaki uygulama ayarları gibi.
Kesinlikle. İlk gün nasıl yaptıysanız muhtemelen hala öyle kullanıyorsunuzdur. Oysa çok daha verimli hale getirebilirsiniz. Ama o uğraşmaya değmez hissi.
İşte o tam da bu statüko etkisi. Bu rasyonel bir karar değil, psikolojik bir kısa yol.
Aynen.
Peki bu kendi içimizdeki düşmana, bu irrasyonel eğilimlere karşı ne yapabiliriz? Madem bu kadar öngörülebilir şekilde mantıksız davranıyoruz, bunu kendi lehimize çevirebilir miyiz?
Kesinlikle. Çözüm yine teşvikleri kullanmak ama bu sefer kendimize karşı. Kendi davranış mimarinizi, zaaflarınızı bilerek yeniden tasarlayabilirsiniz.
Nasıl yani? Kendimi kandırmak gibi mi?
Bir nevi. Örneğin düzenli spora gitmekte zorlanıyorsunuz. Bir arkadaşınızla bir sözleşme yapın. Haftada 3 kez spora gitmeyen diğerine 25 dolar öder.
Aa, ilginç bir fikir.
Burada ne yapıyorsunuz? Kendi kayıptan kaçınma içgüdünüzü sizi spor salonuna gitmeye dürtmek için güçlü bir teşvik olarak kullanıyorsunuz. 25 dolar kaybetme acısı kanepede oturma hazzına baskın geliyor.
Yani kendi irrasyonelliğimi rasyonel bir davranışa ulaşmak için bir silah olarak kullanıyorum. Bu bir nevi psikolojik judo gibi. Harika bir fikir.
Tam olarak öyle.
Gördüğünüz gibi bir iktisatçı gibi düşünmek size her konuda hazır sihirli cevaplar vermiyor. Aksine size doğru soruları sormanız için bir çerçeve sunuyor.
Bir kararın ardındaki teşvikleri, görünmeyen fırsat maliyetlerini, beklenmedik zincirleme reaksiyonlarını,
Ve hatta kendi psikolojik zaaflarınızı anlamanız için bir mercek veriyor elinize.
bu araç setini sadece büyük ekonomik sorunları analiz etmek için değil, hayatınızdaki en gündelik kararlar için bile kullanabilirsiniz.
Çocuğunuzun harçlığını neden ev işlerine bağlamanın daha etkili olabileceğini.
Bir ürün için uzatılmış garanti alıp almamanın artındaki bilgi asimetrisini ya da bir sonraki büyük kararınızda sizi hangi psikolojik tuzakların beklediğini daha net görebilirsiniz.
Evet, bu sohbetten sonra dünyaya aynı gözle bakmak pek mümkün değil gibi.
Asıl sınav şimdi başlıyor. Bu yeni bakış açısıyla hayatınızdaki ilk hangi kararı büyük ya da küçük yeniden değerlendireceksiniz? Üzerinde düşünmeye değer.